Dünyanın tadını güzel Azerbaycan'da çıkarmaya devam ediyoruz ve şimdi de Azerbaycan'da şah pilavı tarifi alacağız.
Doğru.
Ustam, siz tanıyabilir miyiz öncelikle?
Öncəliklə adım Talih, Gəncədə yaşayıram. Gəncənin Ramada Plaza Gəncə Mehmanxanasının şefiyəm. İndi də gördüyünüz kimi sizə şah plov hazırlayacağıq.
Şah pilavı.
Bəli.
Şimdi bizde olsa sultan pilavı derler. Sizde şah.
Bizdə şahdır. Yəni Azərbaycanda pilav çeşidləri çoxdur, amma bu öncəliklə birinci sırada getdiyinə görə şah pilav ismindən farkı bu zaten.
O zaman bugün size harika bir iftar sofrası. İftar sofrasının olmazsa olmazı şah pilavı tarifi veriyoruz. Şimdi şah pilavının malzemeleri nedir ustam? Hemen malzemeleri sayalım.
Malzemeleri ilk önce şeydi, yufkamız var, önceden hazırlanmış tereyağı, safran var. Önceden hazırlanmış olduğumuz soğanlı etimiz, dana eti.
Evet. Soğanla eti kavurmuşsunuz. Dana etini, kuşbaşı.
Evet, önceden. Evet, önceden. Bir de pilavımız var hazır.
Pilav. Ama pilavın rengi sarı. Niye böyle sarı?
İçinde zerdeçal var, onun için öyle sarı. Haşladıktan sonra tereyağından zerdeçal ilave edirik. Bizde buna şeydi, alça de, albuxara deyirlər, sizde ərikdir.
Erik. Erik, erik kurusu.
Erikdir, o kayısı, bu kişmiş.
Kayısı.
Biz ha, kuru üzüm bizde kişmişti bu.
Üzüm, kuru üzüm. Kişmiş.
Bu şabalıtdır, sizde de kestanedir.
Kestane.
Kestane. Evet.
Malzemelerimiz bunlar. Şah pilavının malzemeleri bunlar.
Bunlar. Evet.
Şimdi seni izliyoruz ustam.
Tamam, önce hazırlığa geçelim.
Tamam.
Önceden gördüğümüz gibi
Yakupcan. Yakupcan malzemeleri götürüyor kamera arkasında. Bize bir şey kalmayacak.
yufkaların bu kızarmış tarafı içe doğru olması lazım böyle.
Evet. Tamam.
Bu tarafını yağlayırıq, başlayırıq.
Tereyağla yağlıyoruz yufkaları.
Evet. Önceden.
Yufkaları tereyağıyla yağlıyoruz.
İki tanesini alta böyle koyuyoruz.
Veya lavaş da diyebiliriz bunlara.
Evet, lavaş da olur.
Marketten lavaş olarak satın alıp evde yapabiliriz.
O da olur ama market lavaşından da olur. Evde kendimiz de yapabiliriz.
Tabii.
Evet. Bir tanesini böyle yağladıktan sonra sonra geçirik kenarlarına.
Lavaşların altını tereyağıyla yağlıyoruz. İki tane lavaşın altını yağladık. Kenarlarını.
Bu kulp kısmından başlayırıq. Yelpaze gibi üst üste böyle hepsini.
Hmm. Wow. Altını yağladık. Şimdi kenarlarına koyuyoruz yufkayı.
Evet, ama kızarmış tarafları içe doğru olması lazım ki kızardığında kötü görüntü olmasın dış tarafta.
Çok ilginç bir pilav. İlk defa görüyorum böyle bir pilav tarifi.
Daha da bizde pilav çeşitleri daha fazladır ama bu daha böyle önemlisi olanı budur, şah pilavıdır. Hem tadı güzel hem de görüntü olarak çok güzel olur.
Tenceremizi yufkalarla kapladık. Tereyağı süre süre.
Evet, böyle bir duruma alındıktan sonra içine altlıktan pilavını ilave edecek.
Tamam. Bu normal bizim evde hazırladığımız gibi pilav hazırlamışsınız.
Ama sizde çekmedi bu süzme. Suda kaynatıp sonra süzüyoruz.
Hı hı.
Böyle yağlayıp safran ilave edirik zerdeçallı, zerdeçallı.
Zerdeçal. Zerdeçallı pilavı içerisine koyuyoruz.
Böyle bir kısmını koyduktan sonra içliklere geçirik bunları.
Evet.
Önceden hazırlanan erik kurukla, kurularını böyle ilave edirik.
Erik, erik kurusu. Bu erik kuruları haşlanmış mı?
Yok. Hiçbiri haşlanmış değil bunlar.
Tamam. Kestane de mi haşlanmamış?
Yok, kestane haşlanmış.
Evet, kestane haşlanmış.
Önceden de yüzü böyle kurumasın diye tereyağı sürtüyoruz ki böyle olsun.
Hı hı. Çok güzel.
Hepsini ilave edirik.
Kayısımız.
Kayısını böyle ortadan kesirik bunları iki yere
Kayısılarımızı ikiye böldük ve kayısıları da yerleştiriyoruz.
ilave ettik.
Üzerine üzüm.
Üzümleri ilave edirik.
Şimdi etimizi koyuyoruz.
Evet.
Önceden kavurduğumuz, soğanla kavurduğumuz etimizi koyuyoruz.
Etimizi ilave edirik.
Of of of. Ustam çok renkli pilav oldu. Şah pilavı.
Hazır olduktan sonra daha güzel olur. Tadı da görüntü olarak da çok güzel.
Oy oy oy. Yani şu anda görüntüsü inanılmaz güzel. Ben şu an bir fotoğraf çekip Instagram'da paylaşmak istiyorum. Biz sosyal medyadan takip eden takipçilerimizle. Hemen Instagram'a atıyorum şu görüntüyü. Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Facebook ve Twitter'da Dünyanın Tadı. Evet, üzerine tekrar pilav.
Pilav ilave edip.
Zerdeçallı pilav. Rengi o yüzden sarı. Normal zerdeçalsız da yapabilir miyiz bunu? Damak tadımıza göre.
Olur, olur. Kim nasıl isterse beyaz da olur. Beyaz pilavdan da olur.
Evet, beyaz. Bizim bildiğimiz pirinç pilavı.
Zaten üzerine safran ilave edeceğiz içine.
Evet, o da bir renk verecek.
Renk verecek.
Of of of. Ustam çok şahane bir şey oldu. En son üzerine safran.
Safran ilave edirik.
Safranı ne yaptınız? Suyla ısladınız mı?
Yok, e, safranı önceden bu sıcak suyla demleyirik bunu. De, demlenmesi lazım.
Çay gibi demliyorsunuz. Hmm.
Kaynatmak değil de demlemek.
Demlemek. Tamam. Ben, biz bilmiyoruz. İlk defa sizden öğreniyoruz.
Kısık ateşte.
Bizde fazla öyle safran kültürü yok.
Kısık ateşte. Bizde
Safran da çok pahalı biliyorsunuz. Altınla yarışıyor.
bizde safranı her bir şeyde. En önemlisi Gəncənin yani tadına göre məşhur olan Gəncə baklavasında da kullanılıyor.
Evet. Kullanılıyor biliyorum. Tarifini aldık. En son üzerine tereyağı da koydunuz.
Tereyağı koyduk. Böyle kapatmaya geçiyoruz.
Ve kapatıyoruz yufkayla.
Bunu bu elimizle böyle üzerine üst üste geçiriyoruz bunları.
Oo, bakın bakın onun da bir özelliği var, bir güzelliği var.
Böyle.
Adeta bir sanat eseri. Kapak gibi kapattık.
Evet.
Tencerenin kapağı.
Böyle.
Pilavın kapağı. Ustam şahane oldu, şahane.
Tamam. Böyle hazır.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Hazırladıktan sonra kapağını kapatıp yüz seksen derece fırına verdik.
Fırına veriyoruz bunu.
Evet, fırında üzü bunun kıpkırmızı kızarır. Ondan sonra da sunumumuzu yapabiliriz.
O zaman hemen bunu fırına götürüyoruz. yüz seksen derecelik fırında ne kadar pişecek?
Bir saat, saat yarım.
Yarım saat.
Yar, yarım saat değil, bir buçuk saat.
Bir buçuk saat.
Bir buçuk saat.
O zaman hemen fırına atıyoruz. Bir buçuk saat, yüz seksen derece bir buçuk saat pişiyor.
Tamam.
Sonra nasıl bir görüntü bizi bekliyor? Çok merak ediyorum.
Tamam.
Haydi fırına.
Evet, bir buçuk saat geçti ve pilavımız geliyor. Şah pilavı fırından geliyor. Bir buçuk saat sonra fırından çıkardık, kapağı açtık. Görüntü bu.
Görüntü bu.
Şimdi servisine geçiyoruz.
Servisine geçiyoruz. Bu
Heyecanla bekliyoruz ustam.
böyle büyük tabak koyuyoruz üzerine.
Tabağı üzerine koyduk tencerenin.
Üzerine koyurup bunu tersten böyle
Hop.
çeviririk.
Of of of. Tereyağlar alttan aktı.
Kızarmış. Böyle gördüğünüz gibi çıtır çıtır böyle sesler çıkar.
Çıtır çıtır. Sesi duyuyorsunuz. Çok güzel gözüküyor. Aynı yaş pasta keser gibi kesiyoruz.
Evet. Dilimlerle böyle.
Görüntü şahane. Evet, ustam dilimledi. Bu şekilde servis ediliyor.
Evet, böyle açıyoruz.
Ortadan kaşıklıyorsunuz.
Evet.
Görüntü şahane. İşte Azerbaycan'ın meşhur şah pilavı. Tarifini sizlerle paylaştık. Yapabilirseniz evinizde deneyin diyoruz.
Deneyin, iftar sofralarının da en vazgeçilmez tadı olur. Akşamları leziz güzel, herkese afiyet olsun.
Nasıl yenir? Nasıl yenir? Bir de bunun yeme usulü var dediniz bana.
Yeme usulü var. Bizde Azerbaycan'da isminin <laughs> olduğu gibi, şah pilavı olduğu gibi bizde düğünlerde her şey yeni yenildikten sonra en son beyle gelin masasına gelir. Bahşiş alırlar. Ondan sonra beye bunu takdim edirler. Ondan sonra da misafirler yiyir.
Çok güzel adetleriniz var, gelenekleriniz var. Bunları bugün de yaşatıyorsunuz. Tebrik ediyoruz. Çok sağ olun, var olun diyoruz.
Size de afiyet olsun.
Ve pilavımızın son hali bu. İftardan sonra tadına bakacağız.
Tamam.
İftarı bekliyoruz. Azerbaycan'da, Gence şehrinde şah pilavı.